Merhaba sevgili dostlar. Biliyorsunuz unlu bitler var. E, bitkilerimizi sarıyor ve bunlarla ilgili bir e, karışım hazırlayacağım ben. E, hangi bitkimde var benim? Arap Yasemin'imde var. Göstereyim size. Burada bayağı bir büyüğü var. Şu güneşi bertaraf edelim. Evet bakın. Arkasında da bir tane böyle kamçısı gibi, kuyruğu gibi bir şey var. Gördüğünüz gibi. Bu buraları, bakın şu kısımları salgı ile beraber kapatıyorlar ve bitkinin hava almasını falan engelliyorlar. Unlu bitleri daha evvelki videolarımda size göstermiştim. Şimdi buna bir e, kür hazırlayacağım. Bu işlem sonrasında bunu üç gün dört gün boyunca e, sıkacağım ve daha sonrasında bu unlu bitlerden kurtulmuş olacağım. Daha evvel küstüm çiçeğimde yaşamıştım aynı durumu ve onda kurtarma işlemini gerçekleştirdim bu kürle beraber. Size de aynısını göstereceğim. Beraber birlikte yapalım uygulama olarak. Bakalım beğenecek misiniz? İşinize yarayacak mı sizin de? Evet sevgili dostlar, öncelikle malzemelerimi koyayım. Şimdi burada altını yaktım. Şöyle beş yüz mililitre kadar şu büyük bardakta suyumu koydum. Evet, beş yüz mililitre suyumuzu koyduk. Daha sonrasında burada ne var bizim? Arap sabunumuz var. Bundan da yine bir kaşık kadar koyacağız. Şöyle koyuyoruz. Bunun amacı bunu bu suyun içinde dağıtmak. Bir de burada ne var bizim? Sarımsağımız var. Bir diş sarımsak. Şunu da şöyle suyun içine koyayım. Oradan kaysın gitsin. Evet. Şöyle bir diş sarımsağı koyabilirsiniz. Onun haricinde bir tane böyle şişe elde edin. Sprey yapmak için. Şöyle göstereyim ben size. Benim spreyleme şişem bu. Bu arada Arap sabunumuzu şöyle kaynatıyoruz. Amaç Arap sabununun bu suyun içinde erimesi. Fokur fokur kaynatmamıza gerek yok. Bu sabun amacı e, bu unlu bitlerin yapıştığı yüzeyden onları üzerini kapatmak suretiyle nefes alamayacak hale getiriyor. Hem e, şeyi öldürüyor. Unlu bitleri öldürüyor, kaçırıyor. Bir daha da gelmesini engellemiş oluyor.
Bu çok kimyasal içermediği için Arap sabunu, ondan dolayı da bitkilerimizde kullanabiliyoruz. Evet, bu yeterli bir sıcaklık. Bakalım sıcaklık olmuş mu? Evet. Parmağımızı tutabiliyoruz. Bu arada sabunumuz da içeride gayet güzel eridi. İçinde sarımsaklarımızı da çevirmiş olduk. Evet, gayet güzel. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi bu Arap sabunumuzu kaldıralım artık. Evet. Artık bunu boşaltacağız. Buradan bir mendil yardımıyla koyuyoruz. Tam dolu yapabilirsiniz. Geri kalanını da saklayın, dursun. Sonraki kürler için. Evet. Bunu da kapatıyoruz. Bir e, yarım saat sevgili dostlar bunu bekletiyor olacağız şimdi. Evet sevgili dostlar, yarım saat kırk beş dakikalık bir süreyi geçirdim. E, bu bayağı bir e, soğudu. Kendi normal kıvamına geldi. Çalkaladım. E, esansı, yani sarımsağın esansı da e, Arap sabunu esansı birbirine karışmış oldu. Şimdi unlu bitlerimi göstereceğim ve size nasıl yapıldığını da aktarıyor olacağım. Bu sadece unlu bitler için yapılan bir e, uygulama değildir bu e, ilaç uygulaması. Yani ilaç değil de bir tedavi uygulaması. Bu normal yeşil bitlerde, gül bitlerinde de yapabilirsiniz. Bitkiye zarar vermediği için. Ama şu da var. Bitkiyi e, hani tanımak amaçlı çok az öncelikle bir tertip yapın. Daha sonrasında sürekli sürekli yapabilirsiniz. Bitkide herhangi bir bozulma vesaire gördüğünüz zaman bunu kesmeniz lazım. E, yapacağınız zaman akşam saati olmayacak, sabahın erken saatleri olmayacak. E, yapıp güneşe koymayacaksınız bitkiyi. E, yaptığınız zaman gölge bir alan olacak ve e, burada e, sabunun, yani yapmış olduğumuz sabunlu uygulamanın, tedavinin kurumasını beklememiz lazım. Eğer yapıp direkt güneşe koyarsanız bitkiyi yakarsanız, onu özellikle aktarmak isterim. Şimdi benim e, bitkimi göstereyim. Evet sevgili dostlar, şimdi uygulamayı gerçekleştiriyorum. Bu uygulamayı yaptığımız zaman hem bitkileri öldürmüş oluyorsunuz hem de bitkinin yapraklarının parlaklığını sağlamış oluyorsunuz. Bütün böyle aksama gelecek şekilde bütün dip bucak, yaprak altlarını yapacaksınız. Sırf üstlerini yapmayı e, düşünmeyin. Yani sırf üstlerde olmuyor. Yaprağın altlarında e, bunlar öbekleniyor, orada birikiyor ve ürüyorlar. Bunlar ne yapıyor? Bunların havasını engelliyor, nefes almasını engelliyor ve onları orada öldürüyor.
Burada olan diğer bölümler var. Şu, şu tarafa doğru gidiyor. Onlara da yapıyorum. Bunun bir defada e, kaybolacağını düşünmeyin. üç gün kadar, dört gün kadar sıkmanız lazım. Her gün her gün. Ve yapacağınız zaman güneşli ortamda olmayacak. Yani üzerine bunu sıktıktan sonra güneş gelmeyecek. Akşam saati sıkmayacaksınız. Akşam saati sıkarsanız çünkü üzerinde su damlaları kaldığı zaman hava soğumasıyla beraber küflenme ve mantara sebebiyet verecektir. Onu da yapmayacaksınız. Güneş yok. Mantar olmaması için akşam saatlerinde yapmak da yok. O yüzden güneşin çekildiği saatlerde, yani öğlen saati ne zaman balkonunuzdan ya da e, işte evinizin bir kısmından güneş çekiliyorsa ondan sonra yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Yaprak alt ve üstlerine yapacaksınız. Burada bitler şu anda hepsi öldü. Altlarında var mı bakalım. Altlarını kontrol edin. Bunu yaparken biraz eliniz yoruluyor. Bu arada bunların e, baskı e, böyle basarak pompaları var, basınçlıları var. Onlardan bende vardı. İçlerinde e, şey unuttum. E, tarım ilacı unuttum. Bir hafta on gün kadar kalınca onu delmiş. O yüzden artık onu kullanamıyorum. Geçen sordum, otuz lira civarında bir fiyat çekti. O yüzden almadım. Böyle kendim elimdeki ekstradan dışarıda kalmış olan şeylerle yapıyorum. Biraz zor oluyor ama. Buradaki kollara da güzelce sıkıyorsunuz. üç dört gün boyunca yaprakların altına, üstüne ve buradaki dallarına kadar yapıyorsunuz. Gözeneklerine falan. Nerede görürseniz oraya sıkıyorsunuz. üç gün boyunca yaptıktan sonra sevgili dostlar, üç dört gün boyunca bir beklemeye alıyoruz. Bitkimizin bir kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Ne vaziyette diye. Ona göre daha sonra tekrar devam ediyoruz. Bu arada bu unlu bitler bu yapmış olduğunuz kür sayesinde ölecektir. Tekrar çıkmaması için belli aralıklarda tekrar çıkma durumu söz konusu olabiliyor. O zaman da yine geç kalmadan yine bu kürü gerçekleştirebilirsiniz. Büyük faydası var. Bunu aynı şekilde e, gül bitleri için de yapabilirsiniz. Özellikle küpe çiçeğine dadanan e, bit, e, altlara böyle güveler, kelebek tarzı şeyler oluyor. E, uçan sinek gibi, onlara da yapabilirsiniz. Hepsi için faydası var. Ben hepsini de kullandım. Hepsi için bana bayağı bir fayda sağladı sevgili dostlar. Hem maliyeti ucuz hem de ev yapımı. Çok fazla kimyasal içermeyen. Çünkü ben bir gün şey almıştım. Tarım ilacı aldım.
Yıldız çiçeği vardı. Yıldız çiçeği bayağı böyle bir bitlendi. Ona bir yaptım. Ondan sonra bütün goncaları yandı. Bir daha da bir randıman alamadım bitkiden. Biraz fazla koymuşum demek ki. Evet. Bu işlemimizi gerçekleştirdik. Bitkimizi sıktık. Bunu bu şekilde koyuyoruz. Ee, daha sonraki günlerde tekrar tatbik edeceğiz sevgili dostlar. Soracağınız bir şey olursa lütfen yorumların altına yapın. Oradan yine size destek olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın.